Evet arkadaşlar, şimdi biz Uzay Müzesi'ne gidiyoruz. Bugün böyle bir şey yaptık. Merak ediyorduk zaten, bunun için geldik buraya da bu kadar yol.
Yine kaçırdık.
Treni kaçırdık yine. Çok sıcak ya abi, eridik ya. Of. Öyle. Arkadaşlar şu an bileti aldık. Ama biletin 5 dakikası var. O yüzden evet, koşturuyoruz şu an. Sorry. 5 dakikada istasyonda olmamız lazım. Oh, durağa geldik. Koş koş ancak. Şimdi otobüs gelecek. Böyle bir kart verdiler. İçerisine 7 dolar ekledik. Gidiş dönüş. Böyle. Şuradan bir otobüs gelecek şimdi. Ona bineceğiz. Oh. Evet, bindik arkadaşlar şu an otobüse.
Efe turdayız.
Efe Tur. <laughs> Kaliteyi düşürdü şu an. Efe Tur.
Kamil Koç
Kamil Koç'tayız aynen, bak aşağıda şey var, priz var.
USB girişi var, USB.
USB girişte şarj yapıyoruz. Daha ne yapalım abi? Öyle diyeyim ben size, anlayın kaliteyi yani. 1,5 saat gideceğiz değil mi galiba? 1,5 saat sonra 47 dakika sonra falan aynen şeydeyiz işte.
50 dakika falan.
Müzede olacağız ama klima falan efsane güzel ya. Beğendim burayı. Yapmışlar. Bir de boş şu an. Bayağı boş yani, şöyle göstereyim.
GoPro'yu bırak çekiliyor.
Evet arkadaşlar, biletimizi aldık. Şöyle ışığa döndüreyim. Anam düştü. Biletim düştü.
Servislik almıyor.
Biletimizi 25 dolara aldık ya. Ama olsun. Buraya değer yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar içeri girer girmez bizi şöyle bir şey karşılıyor ki. Abi tüylerim diken diken oldu ya. Bu ne? Bekliyoruz yani. Kalkacak birazdan.
Heyecanla.
Heyecanla bekliyoruz yani. <laughs> Şaka yapıyoruz. Arkadaşlar mükemmel bir maceraydı. Mükemmel. Şimdi bir şöyle bir yemek yiyelim. Burada bir mekan yapmışlar böyle. Sonra da fiyatları ne kadar lan? Bir sandviç, bir içeceği toplam 15 dolar ödedik. <laughs> Ağlayacağım ya abi. Alın arkadaşlar 15 dolarlık yiyecek. Arkadaşlar şimdi dart atacağım. Ama iskambil kağıtlarından. Bakalım başarabilecek miyim? Olmadı. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuzda refleks makinesi. Buraya böyle adamın durduğu gibi duruyorsunuz. Sonra buradan bir flash patlıyor. O flash'ı görür görmez kaçmanız gerekiyor. Kaç saniyede kaçtığını ölçüyorsun buradan. Bakacağız şimdi kaç yapacağız. Ah! <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi üstündeki örtüyü çekeceğim ve üstü yıkılmayacak. Her şey sağlam olacak. Ben yaparım bunu. Yes. Yes. Tövbe estağfurullah. Annesi görse üzülür he. Şu hale bak. Vallahi dönüyor sadece. Abi çok korkunç.
Merhaba arkadaşlar. Videonun sonunu dışarıda yapmak istedim de. Saat burada gecenin 3'ü şu an. <laughs> Videonun sonunu yapamadım ya. Çünkü şarjım bitti. Telefon kapandı. Biz oraya gezdikten sonra zaten son görüntüden sonra çıktık gittik çünkü kapanış saati geldi. Ama sesler de geliyor, bir tırsıyorum ha. Burada bir alışveriş yeri vardı. Biz de biraz çok bir şey almadım ya. Bir şeyler aldım ama şöyle göstereyim size ufaktan. Dur bakayım, poşet. Şöyle bir poşet var. Dur. Şöyle elinde bir poşet var. Space Center yazıyor. Bakalım içinde ne çıkacak. Dur bakalım. Bir tane şöyle etiket aldım. Failure is not an option diyor. Kendime anahtarlık aldım arkadaşlar. Aslında bir tane almadım, iki tane aldım. Birisi şöyle. Şimdi ben makine mühendisliği okuduğum için birazcık bölümümle alakalı olsun diye şöyle bir şey aldım. Böyle robot. Böyle bacakları falan katlanıyor bunun. Böyle. Bu çok hoşuma gitti alırken. O yüzden bir tane de şöyle bir şey aldım. Uzay aracı var. Nasıl yazıyor? Bunu ben ablama aldım ya. Vallahi bunu ablama aldım ama bilmiyorum beğenir mi? <laughs> Bir de son şey aldım. Nasa tişörtü aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle de NASA yazıyor işte. Böyle. Bu NASA tişörtü. Yani toplam ne kadar verdim hepsine? 25 dolar verdim hepsine. Pahalı mı? Pahalı. Hani Türk lirasını çevirirsek pahalı ama ya değer, bir daha nasıl alacağım onları ya? Umarım NASA'yı beğenmişsinizdir. Ben bayağı bir etkilendim. Videoyu like atıp da abone olmayı unutmayın. <sighs> Görüşmek üzere.